Beyaz renk ipimi aldım. Şimdi şu yeşilin orta kısmına sabitliyorum. Tam iki yeşilin ortasına hemen buraya bir fıstık. İlmek alıyorum. Hemen karşıki iki fıstık arasından yüksek kısımdan da bir fıstık. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Yine şu şekilde örümcek yapar gibi yapıp aşağıya ineceğim. İsterseniz zincir de çekebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. Tekrar ilmek aldım. Yine bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Yine karşıdaki yüksek noktadan iki fıstık arasından bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Yine şu şekilde örümcek yapar gibi yapıp yine dibine indim. Kaydırma yöntemiyle sabitledim. Tekrar.